Let me bleed, watch me die. Got golden teeth.
Arkadaşlar haritada görmüş olduğunuz gibi Konstantin'deyiz. Konstantin şehrimizde General Rachel abimizin yanına geldik. Buradan görevimizi alıp Military Test bir Europa tıkladığımız zaman arkadaşlar tekrar aynı göreve tekrarladığımız zaman burada Enter the Test Arena. Buraya tıkladığımız zaman arkadaşlar bizi arenaya alacak. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir arenadayız. Arkadaşlar ben Wizard çarım olduğu için çok fazla savaşmak istemiyorum burada bu arkadaşlarımızla. Görünmezliği açtım. Bu şekilde bekliyorum. Yaklaşık bir on dakika kadar bekleme yapacağız. on dakika sonrasında bizi tekrar dışarıya atacak. Görev tamamlanmış olacak. Evet arkadaşlar son üç, iki, bir ve buradaki görevimizi tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi bir sonraki görevimize geçelim. Evet arkadaşlar bahse konu ettiğimiz N P C'mizin yanına geldik ve buradan görevimizi verip tekrar yine aynı şekilde görevimizi buradan teslim alıyoruz. Evet arkadaşlar aldığımız bu görev bizi Jangan'da bulunan Cave'e göndermekte. Hadi bakalım hep beraber Cave'e geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere Jangan B iki Cave'e gelmiş bulunmaktayız. Burada bize görev bu arkadaşımızdan bir tane kesip şu görmüş olduğunuz görevi alıp tekrar şehre döneceğiz. Arkadaşlar az önce aldığımız görevimizi Jangan'da görmüş olduğunuz buradaki şöyle göstereyim ninemizin yanına gelip burada bu ninemize görevimizi teslim ediyoruz. Ve tekrar yine aynı ninemizden görevimizi alıp yolumuza devam ediyoruz. Yine haritada göstermiş olduğum yere gidip orada sağ tıklayıp bir yaratık çıkaracağız. O yaratığımızı kestiğimiz zaman görevimiz tamamlanmış olacak. Evet arkadaşlar, haritada göstermiş olduğumuz yere gelmiş bulunmaktayız ve şu anki bulunduğum mevkide yaratığımızı çıkarıp doksan beş level yaratığımızı şöyle kestikten sonra buradaki görevimiz de tamamlanmış olup şehrimize dönebiliriz. Evet arkadaşlar, oradan almış olduğumuz görevimizi de tekrar Konstantin'deki arkadaşımızın yanına gelip buradan görevimizi teslim ediyoruz. Evet, buradan tekrar görev alıyoruz.
Almış olduğumuz bu görevi bizi Konstantin şehrine yönlendirmekte. Burada Hunterci ile görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, haritada göstermiş olduğum Hunterci'ye geldik ve buradan görevimizi teslim edip tekrar görevimizi teslim almış bulunmaktayız. Bizi arkadaşlar buradan Niyalara göndermekte. Hadi bakalım hep beraber Niyalara doğru gidelim. Evet arkadaşlar, haritada görmüş olduğunuz Nia bölgesine gelmiş bulunmaktayız. Burada arkadaşlar yüz tane kapanımız var. yüz tane kapanımızı deneyeceğiz bakalım. Allah bizlere sabır versin. Bu görevi yapan arkadaşlarım çok iyi bilir. Ee, bu görev biraz sıkıntılı. Çünkü gerçekten çok zor bir durum. Çok zor bir görev. Ee, bakalım bize kaçıncı e, kapanımızda düşecek. Evet arkadaşlar, bize e, ikinci e, denememizde mavi scroll'umuzu, yani görevimizi tamamlamış bulunmaktayız. Haydi bakalım dönelim şehrimize. Evet arkadaşlar, görevimizi buradan teslim ediyoruz. Tekrar buradan yine görevimizi alıp üçüncü defaya tekrar girdiğimiz zaman bizi yine bir arenaya gönderiyor. Böyle bir arena arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arenada böyle bir buzdan bir adam e, kesmemiz gerekecek. Şöyle basalım. Yalnız bunu zerkli kesmeniz gerekiyor. Yoksa aksi takdirde e, göreviniz sayılmıyor. Life'ımızı açmadığımız için bu kadar, yani bu kadar biraz uzun sürdü. Şu an görevimiz tamam. Son görev olarak yine buradaki bulunan arkadaşımızdan şöyle görevimizi teslim edip tekrar görev alıp Konstantin'e gideceğiz. İlk göreve başladığımız yere. Evet arkadaşlar, burada tekrar yine görevimizi teslim ediyoruz. Ve Knight görevimiz böylelikle bitmiş bulunmakta. Şimdi siz diyeceksiniz ki neden Knight yazmadı? Burada arkadaşlar e, Knight yazmamasının sebebi, şimdi şuraya atamakta bu Knight görevini. Pardon. Işınlanmamız gerekiyor.
Buradan remove dediğimiz zaman arkadaşlar şöyle Knight görevimiz hayırlı olsun diyelim. Baronet görevinde çekim yapacağım arkadaşlar. Oyuncum Sensin kanalından herkese saygılar.